Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyal medyada gördüğüm bir tag üzere mini bir sohbet yapmak istiyorum. Arkadaşlarımız soruyorlar ve ifade ediyorlar. Hayatımızdan neler çalındı? Evet, maalesef Erdoğan ve avaneleri, ortakları Türkiye'de kalan insanımızın emeğini çaldılar. İşini çaldılar, aşını çaldılar. İnsanları hapse attılar. Suçsuz yere. İnsanlar gaybubette yaşıyorlar. Korkarak, ürkerek. Masum bir halde. İnsanları bir nevi sosyal ölüme terk ettiler, iteklediler. KHK'larla işlerine son vererek. İnsanlar yokluktan intihar ediyor. İnsanlar ekmek kuyruklarında hayatlarını heba ediyorlar. Dolar bir çıkıyor, bir iniyor. Erdoğan ve ortakları vurgun vuruyor. İnince de kazanıyorlar, çıkınca da kazanıyorlar. Ülkedeki insanları yokluğa mahkum etti, varlıklarını çaldı. Peki yurt dışına çıkanlar, eğer Ege'den ve Meriç'ten sorunsuz geçebildilerse, başka yolla Türkiye'den çıkabildilerse bir iltica süreci yaşıyorlar. Hayatlarını ikinci kez yeniden kurmaya gayret ediyorlar. Her şeylerini kaybettiler. Çok aile parçalandı. Sizin de tanıdığınız, benim de tanıdığım tonlarca aile var. Anne Afrika'da, baba Amerika'da, evlat Avrupa'da ya da daha değişik versiyonlarıyla aileler parçalandı. Kavuşma sancısı yaşıyorlar. Fakat insanımızın çalınan en kıymetli şeyi emeği değil. AKP, ortakları ve Erdoğan hasta diktatör insanlarımızın inanç ve ümidini çaldı. İnsanların geleceğe dair ümitleri vardı. İnsanlığa dair ümitleri vardı. İslam'a dair ümitleri vardı. Maalesef yaşadıkları rezil hayatla, yaptıkları vurgunlar, soygunlar, arsızlık, hırsızlık, yolsuzlukla insanların İslam'a dair, insanların insana dair inanç ve ümidini yitirmesine vesile oldular. Onun için Türkiye'de ateizm ve deizm yükseliyor. İnsanlar güzelim İslam dininden uzaklaşıyor.
İnsanların geleceğini yok ettiler. Mahvettiler. Geri döner mi? Elbet. Cenab-ı Hak isterse her şey geri döner. Ama biz gayret etmeliyiz. Ama biz çalışmalıyız. Onların çaldığı emek, onların çaldığı inanç, onların çaldığı ümidi yerli yerine mücadelemizle oturtturmalıyız. Zalime karşı, zulme karşı mücadele edeceğiz. Yıkmayacağız, yıkılmayacağız, yılmayacağız, darılmayacağız, dayanacağız ve inşallah kazanacağız. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün. Araplar güzel söyler. Külli atin karibun. Her gelecek yakındır. Olacak inşallah. Çaldıkları ümidimizi, çaldıkları inancımızı, çaldıkları emeklerimizi hepsini, hepsini ama geri alacağız. Lütfen inanç ve ümidinizi yitirmeden gayret etmeye devam. Muhabbetlerimle.